Arkadaşlar merhabalar. Blender ile iç mekan modelleme derslerimizin üçüncüsüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer dersimizde hemen hemen e, odamızın bütün modellerini yapmıştık. Neredeyse hepsini diyebilirim. Şimdi şöyle bir göz atalım hızlıca. E, lambayı yapmıştık. Üst kısımdan sarkan ve kitaplığımızı yapmıştık burada. Ve lambamızı da yapmıştık. Aynı şekilde sehpamızı yaptık burada. Zaten bu sehpanın ikisi aynı. Kalemliğimizi ve kalemimizi yapmıştık. Ve onun dışında kutumuzu yapmıştık. Ee, burada en son kalan şu birkaç modelimiz kaldı. Kitap, e, ardından şu tablo tarzı şeyler var. Ee, onun dışında bir de ne var? Ee, şuradaki tablomuz var. Şimdi arkadaşlar e, burada ilk hangisini modelleyelim bakalım. Şu basit tabloyu aslında hemen yapıp aradan çıkartabiliriz. Aslında onu hiç uğraşmak yerine yine aynı şekilde şuradan e, objemi seçip edit moda girerim. Şundan bir vertex veya herhangi bir şey seçerim. Kontrol L derim. Shift W'la kopyalarım, üste doğru çıkartırım, bırakırım. P derim ve selection diyerek bunu tek parça haline getiririm. T'ye basarım. Bunu da buradan o geometrisini ayarlarım ve bunu X ekseninde rotation yaparım. Edit moddayım. Ve şu şekilde biraz daha genişletirim. Ee, bu şekilde bırakırım. Al sana tablo işte, bitti bu kadar. <laughs> Zaten tabloda böyle bir şey. Çok da detaylı bir şey değil. Şimdi e, tabloyu da yaptık falan filan, Inter Milan diyoruz. Devam edelim. Şimdi kitaplarımız var. Kitaplar modeli şu e, küçük şeyleri modellemeyebilirim. Yani çok detaya da girmek istemiyorum. Süre çok uzamasın diye. Zaten hemen hemen her şeyi modelledik burada. Bakıyoruz arkadaşlar. E, burada yapacağımız şey, şimdi şu kitapları bir çıkartalım. Kitaplar çok, e, onlar uğraştıracak biraz bizi. Onların kaplamasını da bu dersimizde yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, birinci layer'a dönelim ve kitaplarımızı yapalım. Cursor merkeze taşıdık. Sahneme bir adet küp ekliyorum. Şimdi küpümü G, Z yaparak Z eksenini bir birim yukarı taşıdım. Kontrol A. Location diyorum ve şöyle scale uyguluyorum belli bir miktar. Ve elim kontrol tuşunda yaparsam şöyle olur. Scale, elim kontrol tuşunda herhangi bir şekilde etkisi yok çünkü şu aktif, bunu tekrar kapatıyorum. Scale ve kontrol tuşunda elim basılı şöyle bir miktar küçülttüm ve del tuşuna yakınlaşıyorum. Ve bunu scale Z yaparak da Z ekseninde küçültüyorum. Ve bunu biraz da Y ekseninde büyütüyorum. X eksenini tekrar biraz küçülttüm. Ee, Y'de biraz daha küçültüyorum ve hemen hemen bir kitaba benzer bir hale getirdim bunu şimdi. Ee, bu aşamadan sonra arkadaşlar şimdi edit moda girdim. Şimdi şu fotoğraf da tam net gözükmüyor. Ha, şurada gözüküyor. Kitabımızın bir et kalınlığı var ve sayfalar var ve şuradan şekilde bir et kalınlığı var. Şimdi onu yapacağız. Şimdi kitabımızın e, arka kısmı gözükmüyor ama şimdi kitabımızın bir arka kısmını şöyle çıkartalım. Evet, kitabımızın arka kısmı burası olacak.
İki adet de loop cut atıyorum şuradan. Kontrol R ile. Ve şöyle scale uyguluyorum. Z ekseninde ve bıraktım. Şimdi buradan face select diyorum. Şu alt kısımdaki face'leri seçtim. Burayı da seçiyorum. Burayı da seçtim. Aynı şekilde karşı tarafta seçiyorum. Şimdi extrude yaptım. Gördüğünüz gibi e, sağa sola gidiyor. Ve E S C'nin veya sağ klik yaparak olduğu yere bıraktım. Şimdi scale Y yapıyorum. Elim shift tuşunda göz kararı şöyle getirdim. Bıraktım. Aslında şunları da extrude yapabilirdik. Bunları unuttuk. Şunu da şöyle yapalım. Tekrar şuradan snap element'i aktif ediyorum. Vertex'e zaten bunu extrude yapmıştım. Getiriyorum. Şuraya sabitledim. Aynı şekilde bunu da seçiyorum. Extrude dedim. Bunu da buraya sabitledim. Bu şekilde kitabımızın et kalınlığını yaptık. Şimdi şu ön taraftan da yaparsak on numara beş yıldız olacak. Seçtim. Şöyle üstten görünüme geçiyorum. Yakınlaştım wireframe'de. Hemen hemen göz kararı şöyle getirdim, bıraktım. Burayla hemen hemen aynı bir hizaya getirdim. Hop, buraları seçmeyi unutmuşuz yine. Bunu da buraya sabitleyelim. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapalım hatta. Ee, shading pardon. Ambient Occlusion'ı aktif edelim ki e, daha hatlarımız daha belli olsun. Evet. Gördüğünüz gibi kitabımızı da bu şekilde modelledik. Şimdi kitabımızın farklı tekstürleri olduğu için bunlar şimdi tekstürlerini atamaya geldi sıra. Ee, burada ne gösterebiliriz? Bir dakika. Evet. Tekstürler klasörü var. Ee, bu mu? Yok, pardon, yanlış klasöre <laughs> girdik, iyi mi? Şimdi çalışma klasörümüzün içinde tablo, kutu falan, halı diye ve kitaplar diye tekstürlerimizin olduğu klasör var. Ee, ben bunları videonun açıklama kısmında bir sıkıntı olmazsa koyacağım zaten. Oradan indirebilirsiniz. Kitapların içine girdiğimiz zaman bu şekilde kitap kaplamaları bizleri karşılıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bunları kullanarak güzel e, kitaplar elde edeceğiz şimdi. Evet. Şimdi sahneme bir adet sun tipinde bir lamba ekliyorum. Ee, şu anda bir kaplama yerde falan yapacağım için hemen hemen bir e, ışık lazım bize. Şöyle x ekseninde bunu biraz döndürelim. Şu açıdan gelebilir. Şiddetinde bir dört yapalım. Heh, yeterli. Şimdi kitabımı seçtim. Bunun materyallerini falan şimdi ayarlayacağız. <clears throat> Ee, Tab tuşuna edit moda giriyorum. Şöyle geldiğim yeni materyal bölümüne. Şimdi bunu e, yeni bir materyal oluşturduk arkadaşlar. Buna kitap diyelim. Ve ardından e, sayfalar diyelim buna da. O neden assign dediysem onu bilmiyorum. Sayfalar diyorum. Şimdi burada hemen şöyle bir özet geçelim. Kitaplar e, ana materyalimiz. Şu anda ben bunun hangi materyalini değiştirirsem e, ona sabittir. Şu anda gözükmüyor ama materyal diyelim. Gördüğünüz gibi ben değiştirdiğim zaman e, kitabın bütün ana materyali değişiyor. Şu anda herhangi bir şekilde bir ayar yapmadık. Biz buradan sayfalar adındaki materyale sadece şu sayfaların e, geleceği kısımları, yani şu kısmı assignlememiz gerekiyor. Sayfalara bunu assignledik. Şimdi gördüğünüz gibi sadece sayfaları değiştirdiğimiz zaman sayfaların rengi değişiyor. Zaten sayfalarda bildiğiniz gibi beyaz olduğu için bunları değiştirmeye gerek yok. <clears throat> Şimdi e, burada bütün yüzeyleri seçiyorum. Hatta şöyle yapalım. Kısa bir yolu göstereyim. Kitabı seçtim ve select dediğim zaman direkt e, ona bağlı materyalleri bu şekilde seçtiğimi görebiliyorsunuz. Şimdi e, buradan kitaplar klasöründen herhangi bir e, tekstür seçtim, buraya getirdim. U'ya bastım, U V unwrap işlemi uyguladım. Düzgünce çıkmadı zaten. Smart U Project diyorum. Yine çıkmadı. U bunu diyor. Bunda da çıkmadı. Bunda diyor. Bunda zaten çıkmaz. Küp diyor. Bunda da çıkmadı. Şimdi bu aşamada kendimiz artık bunun U V'sini çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Üstten görünüme geçtik. Gördüğünüz gibi. Edit moddayız tabii. Seçiyorum üst kısmı ve kontrol yediye basarak alttan görünüme geçiyorum. Bunu da seçtim. Hop pardon. Şurada bir yanlışlık yaptık galiba. Tam hatırlayamadım şimdi. Seçtim. U'ya basıyorum. Burada Projection from View diyorum. Bunu dedim. Kontrol alta basarak alttan görünüme geçiyorum. Aynen seçim dışı bıraktım. Burayı seçiyorum ve tekrar U'ya basarak Projection from View diyor. Bu baktığımız açıya göre U V çıkartıyor. Bire bastım, yandan bakıyoruz. Ee, zaten buralar pek U V atamaya gerek yok. üçe bastım. Bu şekilde bakıyorum kitabımı önden. Buraya da atamaya gerek yok. Kontrol üç diyorum. Arkadan bakıyorum. Ve burayı da aynı şekilde U V'sini çıkartıyorum. Evet, bana gerekli olan kısımlar bunlar. Şimdi e, kitap bölümünün U V'sini seçiyorum. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir açı bizi karşılıyor. Şu üst kısmı seçiyorum şimdi. E, burada seçmediğim neresi var? Şu kısım var. Ya şu modellemede en sevmediğim şeylerden birisi de U V olayı. Pek sevmem hiçbir zaman nedense. Şimdi bunu seçtik. Seçmediğimi hatta şöyle yapalım, hiç uğraşmayalım direkt şu seçelim. Alttan görünümdeyken de seçelim. Şimdi bu şekilde e, seçtik. Bakıyoruz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntımız yok. Şu kısımlar nereymiş tam çıkartamadım. Bir bak, bak bakmam gerekiyor. Bunlar buralar. Bunlar da buralar. Tamam.
Ee, şu kısımda nereler tam onu çıkartamadım şimdi. Şimdi bunları tek tek artık ayarlamamız gerekiyor. Neyse hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar kitap e, tekstürümüzü materyalimizi atamamız gerekiyor. Şurada color bölümünden tıklıyorum. Buradan image texture dedim. Hafızaya yüklemiş olduğum resmi seçiyorum. Ve buradan da artık materyal demem gerekiyor. Gördüğünüz gibi kabacası, kabaca kendisi bir materyal e, ataması yaptı bu şeye göre. Bizim atadığımız U V'ye göre. Tabi bu, bunu bir düzenleyeceğiz. Bu şekilde bırakmayacağız. Üst kısmı seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir hal aldı. Şimdi e, bunu kitabımızın üstüne oturtacağız arkadaşlar. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Hatta şöyle yapalım. E, yaptığımız işlem de burada gözüksün. Şu anda kitabımızın üst kısmının e, U V'sini hazırlayacağız. Şöyle getirdim bıraktım. B ile seçiyorum. G, Y yaptım. Y ekseninde şöyle çektim bıraktım. Alt kısmı seçiyorum. G, Y yaptım yine aynı şekilde. Bunları göz kararı yapıyorum. Yani çok detaylı yapmıyorum. Şimdi alt kısmı seçiyorum. G, X yaptım. Zaten bunu bir tanesini ayarladıktan sonra diğerleri de zaten tekstür boyutları aynı olduğu için diğerlerine hemen atayabiliriz. G, X ekseninde bunu da yaptım. Burayı seçiyorum. G, X yaptım yine. Bunu da buraya getirdim ve bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi kitabımızın üst kısmını yapmış olduk. Şimdi e, alt, alt görünüme geçiyorum. Seçim dışı bıraktım objemi. Seçiyorum bunda. Bütün yüzeylerini seçtim yine. Bunu da hemen aynı şekilde hızlıca alt kitabın alt kısmına göre ayarlıyoruz. G, Y yaptım yine Y ekseninde çektim bıraktım. Bunu da G, X yaparak X ekseninde çektim bıraktım. Böyle burayı da hallediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kitabımızın U V'sini hazırlamış olduk. Bakalım burada bir sıkıntı var mı? Bunun biraz dönmesi gerekiyor galiba. Şöyle yapalım. Rotation yüz seksen yapalım. Evet, şu anda düzeldi gördüğünüz gibi. Sıra geldi şu kısma. Seçiyorum buralarda. Şimdi bütün buradan da bütün yüzeyleri seçiyorum. Şöyle yapalım. Burası tam net gözükmeyecek. Şöyle yapalım. Evet. Şu açıdan görebiliriz. Şimdi bütün yüzeyleri seçiyorum. Rotation doksan yaptım. Seçiyorum. G, Y yaptım. Y ekseninde çok gitti pardon. G, Y yaptım. Getirdim bıraktım. Seçiyorum. G, Y yaptım yine. Evet, gayet güzel. Şimdi şu kısmı seçtim. G, X yapıyorum. Bunu da buraya getirdim ve bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir hal aldı.
Şimdi burada biraz sıkıntı var gibi. Neden böyle oldu? Tam istediğim şeyi burada elde edemedim açıkçası. Ha, şunları seçmeyi unutmuşuz. Ah ben ah. Tekrar şunu bir U V'sine atıyorum. Hemen hızlıca tekrar bir ayar yapmam gerekiyor. İşte dalgınlık olunca böyle oluyor. Unutuyoruz bazen. Tekrar seçtik şu kısmı da G X bu şekilde bunu da buraya atıyoruz. Hemen hemen sınır hizalarına kadar getirdik ve bıraktık. Ve bitti. Evet, gördüğünüz gibi kitabımızda bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. <clears throat> Buraların U V'sini isterseniz atayın, isterseniz düzgünce yapın, yapmayın size kalmış bir şey. Yani buralar zaten pek detayda belli olmuyor ama e, yine de siz bilirsiniz. Şunlar da basitçe bir e, kitabın renginin olduğu bölüme taşıyabiliriz U V'sini. Burayı da yapabiliriz aslında. Seçtik. Kitaba tekrar bir assign diyorum. U'ya bastım. Burada U V unwrap dememiz yeterli. Hepsini seçiyorum. Şöyle scale yaptım, olduğunca küçültüyorum. Ve şöyle kitabın hemen hemen bir renginin üstüne getirerek bıraktım ve bunu bu şekilde bırakabiliriz. Shift Z ile render moduna girdiğimiz zaman böyle bir yüzey bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kitabımız oldu. Shift F üç ile Node Editor penceresine geçiyorum. Kitabım seçili zaten. Materyal dediğim için de bunu biraz materyalini değiştirelim. Shift A, Shader, bir adet buna Glossy ekliyoruz. Pardon, yanlış yere ekledik aslında bunu. Mix ekliyorum. Bunu buraya bıraktım. Şunu bir silelim. Hatta silme yerine direkt kesebilirdik de. Gloss ekledik. Glossy'yi de Shader'ın ikinci bölümüne bağlıyorum. E, yüzeyde bayağı bir parlaklık etkisi elde ettik. Işığın vurduğu noktaya doğru. Biz bunu şimdi biraz daha en aza indirmeye çalışacağız. Buradan da bir adet Fresnel ekliyorum. Gördüğünüz gibi daha kontrollü bir e, yayılma etkisi elde ettik. Şimdi Shift A, Vector, bir adet de e, bump ekliyorum. Aslında kitaba bump eklesek mi acaba? Çok az bir şiddette ekleyelim bence. Bunu buraya ekliyoruz. Bunu da buraya. Evet. Gördüğünüz gibi kitabımız e, detaylar <laughs> daha belirgin bir hale geldi. Tabi bu biraz abartı. Bunu sıfır nokta sıfır bir şöyle deneme usulüyle yapacağız bunu. E, dört değil beş. Ana, ben nereyi değiştirmişim böyle? Bugün e, sabah daha herhangi bir şekilde kahvaltı yapmadım. Daha beyin yerinde oturmadı galiba. O yüzden gitmişim distance bölümünü değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Bunu sıfır nokta bir yapıyorum. Evet, sıfır nokta bir aslında gayet yeterli geldi gördüğünüz gibi. Bunu da bu şekilde bırakabiliriz. Kitabımızı bu şekilde de hazırlamış olduk. Evet.
Şimdi şunu bir silelim. Kitabımızı seçiyorum. Şimdi bundan farklı ebatlarda yapacağız artık. Sıra geldi bunu göstermeye. Ee, şimdi şu paneli biraz daha küçültelim. Shift W'la kopyalıyorum. X ekseninde çektim, bıraktım. Şimdi şuradan ikiye basın veya şu materyal slotundan da ikiye basın. İkisi aynı hesaba geliyor. Buna bastığınız zaman materyalin kopyalandığını görebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken tek şey şuradaki kutucuğa tıklamak. Buradan ikinci kitabı seçmek. Gördüğünüz gibi cuk diye oturacaktır zaten, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, sadece burada şu şeyleri düzenlemeniz gerekebilir. Şu kitabın hani biz renk tonuna çekmiştik. Onları düzenlemeniz gerekebilir. Onun dışında herhangi bir şekilde bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Shift W'la kopyalıyorum ve aynı şekilde materyali de kopyalıyorum. Bunu da bu şekilde yapa yapa gidiyorum birkaç tane. Maksat farklılık olsun. Şimdi geldik, açıyoruz. Şunu yükleyelim. Tekrar birkaç tane bu şekilde yapacağız. Hafif kaymalar olabilir. Ee, onun yerine farklı tekstürler kullanabilirsiniz mesela. Bunun gibi. Mesela bunlarda bir sıkıntı olmuyor. Bazen kitaplarda olabiliyor. Ee, bu kitaplar arkadaşlar birkaç bir kere yaparsınız. Ee, ondan sonra uzun bir süre kullanırsınız. Bak, materyalini kopyalamayı unuttuk. Ee, bu kitaplar dediğim gibi bir kere falan yaparsınız. Bunları yaptıktan sonra uzun ömürlü kullanabilirsiniz sahnelerinizde falan. Bu şekilde e, kitaplar yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Başka ne yükleyebiliriz? Ya arkadaş ben bunu neden unutuyorum anca? Şunu seçelim. Hop, yanlış. Tekrar kopyalıyoruz. Ee, buradan neyi seçebiliriz? Şunu seçelim. Evet. Bu kadar kitap yeterli. Güneşi de sildik değil mi? Sun diye bir lamba ekleyelim. Bakalım kitaplarımız nasıl gözükecek şimdi. Şiddetinde bir altı yapalım. Evet, kitaplarımız gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde duruyorlar. Bu şekilde e, kitaplarda kullanacağız. Evet. Kitapları da bu şekilde yaptık. E, artık kitaplarımızı şu bizim şeyimize koyalım. Kitaplığımıza falan. E, veya onları artık son aşamada da koyabiliriz aslında.
Şunları seçelim. Bunları biraz yukarı taşıyorum ve bunları da ikinci layer'a postaladım gitti. Ve Shift F on'la U V penceresini aktif ediyorum. Live Room adındaki text e, çalışmamızı, çalışmamızı açtık. Şimdi burada yapmamız gereken başka ne kaldı arkadaşlar? Ee, şöyle projemize tekrar bir göz atmak istiyorum. Tabloyu falan yaptık. Şu tablo kısmı kaldı sadece. Şunu yapalım. Şunu yapmaya aslında pek de gerek yok. Aslında bunları da yapmaya gerek yok da yapsak mı acaba? Neyse, o kadar da ayrıntıya girmeye gerek yok zaten. Bildiğiniz tablo zaten ahşap kaplamalı gibi bir şey. Ee, sadece hani burası arkadaş boş durmasın diye yapmış. Ee, olmadı belki böyle bir düz bir tablo tarzında da bir şey yapabiliriz. Neyse, devam edelim. Şimdi artık sıra geldi odamızı yapmaya. Hmm, başka da bir detayımız kalmadı. Ufak tefek birkaç objemiz kaldı. Onları da zaten detaya girmemek için yapmıyorum. Ee, şimdi artık sahnemizi ufaktan modellemeye geç, geçelim. Sahneden, sahneden kastım yani odamızı. Birinci layer'a kendimiz yolluyoruz. Cursor'e yolladık merkeze ve sahneye edit plane ekliyorum. Scale beş veya altı tarzında yaptım. Şimdi bunu X ekseninde biraz daha büyütüyorum. Şöyle edit moda girdim. Belli bir yükseklik veriyorum. Şöyle göz kararı kaç yapabiliriz? altı olmaz. on çok gider. yedi ideal. Veya şöyle yapalım. Extrude sekiz. Evet, sekiz gayet güzel. Şimdi şu objemi şuralardan bir parçalamak istiyorum. E, P'ye bastım. Selection diyorum. Bunları ikinci layer'a yolluyorum. Sonra bunları birleştireceğiz zaten. Şimdi e, baktığımız zaman odamız düz bir oda olduğunu görebiliyoruz. Şu kısımda bir perdeliğimiz var. Onun dışında şurada cam bölümü falan var. Camı da zaten Archimede'in add-on'uyla yapacağız. Zaten bu e, Blender'ın içinde hazır geliyor bu belli bir sürümde. Screen case açık değil miymiş? Allah Allah, onu hiç unuttuk değil mi? Neyse, zaten bastığım tuşlar ilk videodan söylemiştim, orada gözüküyor. Neyse. Buraya arch yazdığınız zaman arch yazdığınız zaman bu Archmesh add-on'u zaten Blender'ın iki yetmiş sekiz sürümünde içinde geliyor. Buna aktif ettiğiniz zaman e, şu bölümden, mesh bölümünden, Archmesh bölümünden e, gördüğünüz gibi objeler ekleyebiliyorsunuz. Buradan Windows seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi penceremiz geliyor. Bunu kullanacağız biz. E, veya kendimiz de basitçe de yapabiliriz ama buradaki materyaller falan ayarlı geliyor. Güzel bir şekilde. Şimdi ee, burada koltuğumuzu bu sahnemize bir alalım. Nerede bizim koltuk? Seçiyorum. Shift e, G dedim. Grup diyorum buradan. Koltuk grubunu seçiyorum. M'ye bastım. Birinci layer'a bunu postaladık.
Üstten görünüme geçiyorum. Koltuğum şöyle hemen hemen duvarın dibinde bir yerdeymiş. Gördüğünüz gibi. G Z yapıyorum. Şimdi şuradan e, face diyorum, snap elementi G Z, kontrol tuşuna basarak yüzeye sabitleyemedik. Neyse, o zaman göz kararı hemen hızlıca yapalım. Şöyle yapalım. Bazen snap'te sabitlerken sıkıntı olabiliyor. Neyse, böyle de kalabilir gördüğünüz gibi. Evet. Bunu bu şekilde bıraktık. Şimdi ee, bunu koltuğumuzu şöyle bir koyalım. Şöyle biraz daha büyütebiliriz bunu. Sahnemize göre. Evet, gayet güzel. Biraz küçültelim. Boyutu yeterli. Evet. Ben pek küçük sahne, büyük, e, küçük objelerle çalışmayı sevmediğimden dolayı biraz daha büyük objelerle bu şekilde çalışıyorum. Evet. Bu şekilde koltuğumuzu koyduk. E, duvar yüksekliği de hemen hemen e, buranın aynı gibi. Biraz daha bunu yükseltmemiz gerekebilir mi? Pek gerek yok aslında. Böyle gayet güzel. Bütün yüzeyleri seçip kontrol ne ediyorum? Sadece şurayı flip normal komutunu da girebiliriz. Evet, bunu da flip normal komutundan bize doğru döndürdük yüzeyini. Şimdi ee, şu duvarımızın yapalım artık. Edit moda giriyorum. Şunu H ile gizleyeyim. Şunu da gizleyeyim. Burada çünkü pencere boşluğu falan oluşturacağımız için e, o yüzden sıkıntı olabilir. Bunlar hani tekrar bunlarda loop cut, şu şekilde loop cut attığımız zaman onlarda da bölmeleme gözükebilir. O yüzden gerek yok. Şimdi e, bir adet loop cut atıyorum. Şöyle hemen hemen şurada bitiyor zaten pencerem. E, bir adet de şuradan atıyorum. E, hemen hemen şöyle büyüklükte bir pencere. Bir adet de şöyle atıyorum. Koltuğun biraz üstünde gibi. Bir adet de şöyle atıyorum. Şimdi e, şu kısımdan şöyle yapalım. Biz şunu bir silelim. Hani bu şey vardı ya, bu bölümden ayırdığımız. Onlara pek de gerek kalmadı. Sonra zaten onları düzenlememiz gerekecek. Şu kısmı seçiyorum, üst kısmı sadece. G Z yaparak bunu biraz daha yukarı doğru şöyle taşıyorum. Evet. Şu aradaki boşluğu yaptık yani burada. Biraz daha taşıyabiliriz Z ekseninde. Evet, gayet güzel. Face select, şu kısmı seçiyorum. Extrude yapıyorum içe doğru biraz ve siliyorum. Gördüğünüz gibi penceremizin de boşluğunu bu şekilde çıkartmış olduk.
Şimdi ee, şuradan Edge Select diyorum. Seçtim. Extrude Y yapıyorum. Y ekseninde veya direkt şöyle yapalım. Şuradan Snap Element'i aktif ediyorum. Y, Y ve buraya sabitliyorum. Evet. Bu şekilde de bunu yapabiliriz. Şimdi şurada bir perdeliğimiz var. Perdeli kısmını yapacağız. Ee, şimdi şöyle bir burada bir yol izleyebiliriz. Şuradaki yüzeylerden birini seçiyorum. Kontrol. E, bizim penceremizin extrude yaptığımız kısım vardı yani dışa doğru. Onun bir parçasını seçiyorum. Shift Double'la kopyalıyorum. Olduğu yere bıraktım ve çekiyorum şöyle. Şimdi bunu e, Y ekseninde biraz daha küçültüyorum. Şöyle bir gelme payı var. Rotation Z yaptım. doksan derece döndürdüm. Üstten görünüme geçiyorum. Şöyle getirdim ve bıraktım. G, X yaparak şöyle sabitliyorum kontrol tuşuna basarak. Şimdi bunu biraz daha yukarı doğru taşıyorum. Bunu bu şekilde yüzeye Z, Z ekseninde sıfırlıyorum. P'ye bastım ve selection diyerek bunu tek parça haline getirdim. Sıkıntı olmasın, karışmasın. Hop. Geometrisini de bu şekilde ayarladık. Şimdi bunu extrude yapıyorum şöyle. Çok da zaten bir şey değil. Aradaki boşluğu biraz daha şöyle right ortada biraz daha kapatıyorum duvara doğru. Şimdi bunu da bu şekilde yapmış olduk. Extrude yapıyorum. Veya şöyle yapalım. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Shift Double'la kopyaladım. Olduğu yere bırakıyorum. Rotation Z doksan derecede döndürdüm. Ve bunu buraya getirdim, bıraktım. Scale. E, aslında bu çok kalın ya. Bunu biraz daha daraltabiliriz. Şöyle. Evet. Ve biraz daha küçültelim. Gayet güzel. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Üst görünümdeyken daha rahat çalışabiliriz. Shift Double'la kopyalıyorum. Olduğu yere bıraktım. Rotation doksan yaptım. Getirdim şöyle. R, X, pardon R diyorum, G, X ve G, Y ve buraya sabitliyorum. Bu zaten böyle gidiyor. Şimdi şu açıyı biraz daha daraltabiliriz. Evet. Bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.